Merhaba, bu haftaki videomda sizlere Profesör İbrahim Saraçoğlu'nun göğüs büyütmeye yardımcı olan hormon düzenleyici kürünün ayrıntılı hazırlanma ve uygulanma tarifini en doğru şekilde paylaşacağım. İyi seyirler. Efendim, Saraçoğlu Hoca'ya televizyon programlarında sorulan göğüs büyütmeye yardımcı olacak bitkisel tavsiye sorularına verdiği cevap şerbetçi otu ve hayıt tohumu kürüdür. Ancak hiçbir programda tam olarak nasıl hazırlandığı ve nasıl kullanılacağı hakkında tam bir bilgi yok. Bunun sebebi biraz da susmayı bilmeyen sunucular. Başarı oranı oldukça yüksek olan bu kür iki ayrı bitki çayından oluşmakta. Bunlar şerbetçi otu ve hayıt tohumu bitkileri. Kısaca anlatmak gerekirse bu iki bitki hormonları düzenleyerek kadınlık hormonlarının daha dengeli salgılanmasını sağlayarak göğüslerin büyümesine yardımcı olmakta. Şimdi gelelim tarifimize. Kürümüze önce şerbetçi otuyla başlıyoruz. Kaynamakta olan bir su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir tatlı kaşığı yaklaşık olarak iki gram şerbetçi otu atıp beş dakika kısık ateşte kaynatıyoruz. beşinci dakikadan sonra süzerek ılıyınca her gün akşam yemeğinden iki saat sonra bir ay boyunca içmelisiniz. Hiçbir şekilde damak tadına uygun olsun diye şeker veya benzeri bir katkı maddesi ilave edilmemelidir. Her defasında taze hazırlanması gerekmekte. Birinci bitkimiz olan şerbetçi otunu bir ay boyunca kullandıktan sonra ikinci bitkimiz olan hayıt tohumu çayına başlayabiliriz. Kaynamış olan yarım su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir çay kaşığı yaklaşık olarak iki gram hayıt tohumunu havanda az miktarda döverek ilave ediniz. Ben öğütülmüş bitkiyi tercih ettiğim için havanda dövmeme gerek kalmadı. Ee, size de tavsiye ederim. Ee, ve e, dövmüş olduğunuz tohumu beş dakika kısık ateşte kapağı kapalı olarak kaynatıp kaynama süresi tamamlandıktan sonra ocaktan alarak süzüp ılımaya bırakın. Günde iki kez olmak üzere sabah ve akşam öğünlerinden otuz dakika önce aç karnına bir çay bardağı içmelisiniz. Bu küre bir ay boyunca devam ediniz. Hiçbir şekilde damak tadına uygun olsun diye şeker veya benzeri bir katkı maddesi ilave edilmemelidir. Her defasında taze olarak hazırlanmalıdır. Bu küre ilk etapta ara vermeden üç kür ard arda devam etmelisiniz. Kür boyunca tüketilmesi gereken bazı gıdalar var. Onları da ekranda sizlerle paylaşıyorum. Efendim, başarı oranı oldukça yüksek olan bu kürü denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şerbetçi otu ve hayıt tohumu piyasada kolayca bulabileceğiniz iki ürün. Ancak önemli olan doğru ürünü bulabilmek. Ben tariflerimde kullanım kolaylığı ve etkin maddesini daha kolay salması açısından öğütülmüş bitkiyi tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Alacağınız ürünün raf ömrünü kesinlikle doldurmamış olduğuna ve rengini, canlılığını kaybetmemiş olmasına dikkat etmelisiniz. Son olarak da hazırlamış olduğum çayların tadına bakıp bu konuda bir fikir edinmeniz için e, açıkçası Denemek istiyorum. Bu şerbetçi otu çayım. Yani kötü bir çay değil. İçmekte zorlanmazsınız bunu. Ee, bu da hayıt tohumu çayım. Onu da <clears throat> evet, bu çayı kesinlikle içmekte zorlanırsınız. Yani güzel bir tadı yok ama e, açıkçası fayda görmek için, şifa için e, kesinlikle denenebilir. E, yani umarım fayda görürsünüz. Bir gelişme olur. E, efendim umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.